Ula haçanda karşılaşma bulundu. İlk defa ölüm kalım savaşı denemeye hazır mısın? Cimed var takımda. My turn 1 turn yalnız İngilizce. Selamünaleyküm. Ah, konuşamıyormuşuz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Video hoş geldiniz. Böyle imanlı bir giriş yapmak istedim. Umarım girişimi beğenmişsinizdir. Hepinizin ellerinden, büyüklerimin taşaklı öpüyorum arkadaşlar. İlk defa deathmatch'e girdim bu arada. Şu oyunu ne kadar uzun zamandır oynadığımı biliyorsunuz. İlk defa deathmatch'e girdim. Beyler ilk defa deathmatch oynuyorum şu an. Onu da videoda oynuyorum. Girmek istedim bakalım. Öldü, gördünüz mü? Pro bir oyuncuysanız ananın götü. Ha başlıyor. Şimdi başlıyor chat. İzleyin bak nasıl oynayacağım.
Hadi.
Artı 18 arkadaşlar. Küçük kardeşlerim izlemesin çünkü çok iyi oynayacağım için. Hani izlemeyin arkadaşlar.
Aldım. Ta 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 ta.
Burada doğmuyor kimse.
Selamun aleyküm.
Evet orada biri var. Oraya doğru gidiyorum. Niga bagarep, niga bagarep. Nerede? Ya indi aşağı doğru. Kaçma kardeş. Kardeş kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden la. Aa!
Şifacıları gitti.
Arkadaşlar bu arada ilk defa deathmatch girmemiş şerefine bir like, bir yorum, bir Discord'a katılıp, bir Facebook'tan ekleyip, bir Instagram'dan takip edip, bir gitti gidiyor oradan her boku yapmayı unutmayın arkadaşlar bunun şerefine. Çünkü bak ilk defa deathmatch giriyorum. Bu çok dünyanın en önemli şeylerinden biri. Bu arada şu spreyi bırakamıyorum ya. Adam önümde kafa atabilirim adam istesem. Ananın ama elim ister istemez spreye koyuyor arkadaşlar. Yani bu benim sorunum değil. Bu benim tamamen proluğumun sonu. O adam bu silahı nasıl alıyor? Ha istediğimizi alabiliyoruz mu? Desenize beyler. Desenize lan, hiç söylemiyorsunuz ha. Dördüncüyüz galiba. Ya öldü diye bıraktım. 3 dakikada bitiyormuş sanırım. Hızlı oynamak lazım. Tamam bu bir. İzleyin arkadaşlar. Şov geliyor şu an. Hissediyorum. Neredeler? Bu iki. Bu 3. Ya Dark Guardian kanka bak. Gerçekten arkadaşlar bakın gösteriyorum size bak. Bir sürü davet atıyorsun bak kanka cevap ver. Cevap vermiyorsam demek ki bir işim vardır, gelmiyorumdur. Bak sırf bu yüzden gelmiyorsam davet etmeyin lütfen. Sırf bu yüzden gerçekten arkadaşlarımı sıfırlamak istiyorum. Çünkü oyuna giriyorum. Ya hepiniz oynamak istiyorsunuz. Eğer benle oyun, bir dakika oyunun sesini bir kısalım. Eğer benle oynamak istiyorsanız arkadaşlar, bir dakika şunu vurayım bir. Şunun biraz daha sesini kısacağım. Eğer benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar, Yayınlara katılın. Bak Twitch ve DLive, sonra bilmem Nimo TV linklerimi aşağıya bırakıyorum. Discord linki de aşağıda. Yayın yapacağım zaman ben zaten Discord'dan duyuru geçiyorum. O yüzden Discord'a katılın. Zaten yayınlarda beraber oynuyoruz. Onun dışında ben oyunu bir el atıp çıkıyorum zaten ya da video çekiyorum genel olarak. Ben adam lazımsa falan zaten oradan rastgele birini çevrimçilerden davet ederim. Senin anı... Ya kardeşim ne operatör oynuyor sabahtan beri vuruyor beni ya, delireceğim. Vur al. Birinci olmak için 23 vurmamız gerekiyormuş. Bu bir. Tamam mı? Bak pardon bro diyor bir de reis. Bu 2.
Gözcüleri gitti.
Bu 3. Bu 4 diyecektim ama maalesef ki adam belamızı... Mouse'um kırıldı bu arada arkadaşlar. İçinde bir şeyler kıpırdıyor. Yeni mouse sipariş ettim boktan bir tane 50 liraya. Elimin bir de şeyine uygun yani. Bu biraz bana elimden falan kayıyor açıkçası. Elimin şeyine uygun 50 liraya bir mouse kaydettim. Bu arada Dark Guardian kusura bakma ama seni sileceğim yani. Yaptığın şu an taciz kardeşim. Beyler lütfen eklediğime pişman etmeyin. Gel babana. Hadi be. Çok az kaldı ya. Yetişir mi? Bence yetişmez. Bence yetişmez. Bir el daha atacağız ama beyler. Zaten daha oyuna yeni girdim. Bir el daha atalım. Bu güzelmiş. Bu arada ısınmak için birebirmiş ya. Bu deathmatch. Artık ısınmak için deathmatch'e gireceğim.
Son 10 saniye.
Burada bak şerefsiz beni bekliyor. Öldü. Üçüncü bitiriyoruz galiba. Evet, üçüncü bitirdik. Bakalım kaç bin XP verecek. İyi XP verirse ben bu şekilde kasarım. Bu arada kaç? 500'cük mü? Evet arkadaşlar, Part 2 hoş geldiniz.
Yolu göster. Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Minecraft YouTuber'ları gibi olmadı mı? Böyle hani aralara partlar koyuyorlar ya Skywars'ta.
Ezilin şu botları. Bizde bu iş. Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Ya sus kardeşim, ne mal karakter bu ya.
Tamam?
Silah alalım bir tane. Bir de şu oyunun sesini kısalım. Bir. Bir tane daha var burada. Hissediyorum. Şurada tam. Hani nerede? Yok. Mermi değiştirmek yokmuş bunda. Şu an fark ettim. 7 vurmamız gerekiyor birinci olmak için. Ya orospu. King Kenji reportluyorum. King Kenji büyük ihtimal göt. Bak özellikle beni
Bay bay.
<laughs> Ananı. <laughs> <laughs> Olmadı arkadaşlar. Seriye bağlayamadık. 5 tane vurduk ama. U ye ne yapıyorsun lan? Sen ezik beni şabın lan ha. Ya King. Ya bu King'ler harbiden kaç plat kaçsınız lan? <laughs> Şaka mı yapıyorsunuz? Şaka herhalde değil mi? Ne oldu o pusu kurucuyum oğlum ben, ne sandın lan? He? O ne lan öyle? Ne yapıyor ya? Tek tek sıkmaya alış. Ölmüyor ki amına. Görüyorsunuz değil mi atletik hareketleri? Böyle sağdan sola bir anda. Bak şimdi izle chat. Görüyorsun değil mi? Bak bir anda dönüyorum. Bak. Fark ettiniz değil mi? Sik. Ve bitti. Arkadaşlar bir el daha girmek istiyorum. Çünkü çok sinirlendim gerçekten. Bu King'ler bak birinci olmuşlar düşün. Arkadaşlar bu arada kanala bir böyle yükselişe geçti. Hepinize teşekkür ederim bu arada gerçekten. O yüzden like atmayı unutmayın. Gerçekten de sinirli bir erkek olduğum için şu an. Bu bir. Drop girdi ama olsun. Bir dakika. Tamam tamam, sakin sakin. Beşinciyiz. Sorun yok, sorun yok. No Türk kavga. Şöyle bakıyorum şuraya doğru. Öldü. Burada da var. Öldü. Şurada bir tane var galiba. Oros. Gel hadi. Vandal alıyorum arkadaşlar. Sinirlendim şu an. Biliyorsunuz ben sinirlenince vandal alıyorum ve tek atıyorum.
Burada. Diye bir oynasam. Bu bir. Bu iki. Burada da var. Hadi be. Ne? Arkadaşlar part 31'den selam. Aleyküm. Elimizde robotumsu erkekimsi bir şey olmuş. Gerçekten erkeklerin cinsel penisine burada. Şimdi ısınmadayız galiba şu an, evet. Bu el gerçekten birinci olmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi sinirli bir erkek olduğum için artık birinci olma vaktimin geldiğini düşünüyorum. Bu el birinci olmayı planlıyorum. Görürsünüz. Birinci olamazsam bu el götümü. Arkadaşlar şu an ne kadar ciddi oynadığımın farkında mısınız? Gerçekten aciz bir erkek gibi oy. Arkadaşlar göt erkeğin namusudur. Ortaya eğer göt koyduysanız o iddiayı kazanmak zorundasınız. Lan lan. Burada. Ova. Reyna 16 olmuş lan. Hemen şu jeti öldüreyim gidip. Evet öldürdüm.
Boş beleş.
Ova. 24 24. Hayır hayır hayır, bende o, bende. Hop. 5 katletme kaldı diyor. Onun da 5 katletmesi kaldı. Onun 4 katletmesi kaldı. E göt ne olacak birader? Bitemez oğlum bu burada. Ama hayır göt.